Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi, Fenerbahçe ile Galatasaray arasında oynanacak merakla beklenen Süper Kupa finalinin nerede oynanacağına dair açıklamalarda bulundu. Büyükekşi, Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki Süper Kupa finalini Türkiye'de değil yurt dışında oynatmak istiyoruz. Suudi Arabistan Futbol Federasyonu ile ilk görüşmeyi yaptık. İngiltere olabilir, Katar'da olabilir. Ön görüşmeleri yapıyoruz. Eğer Türkiye'de oynatırsak Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynatırız dedi. Bu arada Fenerbahçe'de iki oyuncunun ayrılması için resmi temaslar başladı. Yağız Sabuncuoğlu'na göre ilk olarak Samet Akaydın takımdan ayrılmak istiyor. Oyuncu sürekli oynamak istese de teknik heyet Samet'i takımda rotasyon olarak kullanmayı planlıyor. Sonuç olarak Fenerbahçe Samet Akaydın ile yolları ayırma kararı aldı. Fenerbahçe ve Samet Akaydın'ın temsilcisi arasındaki görüşme resmen başladı. Bu görüşme Samet Akaydın'ın Fenerbahçe'deki geleceğini doğrudan ilgilendiriyor. Samet'i Süper Lig'den isteyen takımlar da var ancak henüz bir anlaşma yok. Bu akşamki görüşmeden sonra geleceği netleşecek. Luan Peres'in sakatlığı, Samet'in takımdan ayrılması Fenerbahçe'yi defansif anlamda eksik bırakacaktır. Diğer yandan değişik bir Crespo politikası yönetiliyor. Sarı lacivertliler Miguel Crespo'ya yeni sözleşme teklif edecek. Temsilcisi İstanbul'a da davet edildi. Crespo'nun temsilcisi Domingos Lopez, Fenerbahçe ile sözleşme uzatma görüşmelerini sonuçlandırmak için bir araya geleceğiz dedi. Sarı lacivertliler Crespo ile sözleşme uzatıp Pendik'e mi kiralayacak yoksa direkt oyuncuyu satacak mı? Önümüzdeki günlerde belli olacak.